Sana geliyor. Gidiyor. Nerede lan bu?
Kanka içimden bir ses ne diyor biliyor musun? 12 olduğunda saat.
Ölüm diyor. Aa burada.
Evet.
Kanka bizi oraya göndermez bu.
Ha.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Ay amına koyayım ya.
Bak bak ışıklara bak.
Welcome to our disciplinary process.
Kanka tutun bir yere. <laughs>
Tutunamadım kanka.
Genelde bizim buralarda olur öyle şeyler ya. O yüzden şaşırdım biraz.
Ha, <laughs> olabilir. Niye ölüyorsun lan? Sen şimdi vergi veremeyeceksin diye ceza kesiyor.
<laughs> Ölmüş bu pezevenk ama vergisi kalmış. Onu bir ödeyin diye.
Ya da böyle ölmüş ama artık vergi veremeyeceği için ceza. Ölüyorsun tamam mı? 50 yıl sonra öbür tarafa bir tebligat geliyor. Kanka.
Hadi bu sefer başlıyoruz. Bu sefer başlıyoruz ve zengin oluyoruz.
Dur bir dakika kanka. Hala şeyde mi? Yok. Oyuncak mı lan o?
Ha.
Yaratık alınca yaratık böyle kanadıyla tutuyormuş, alıyormuş, içeriye patlıyormuş.
<laughs>
Bizi yine kovuyorlarmış.
Anahtar buldum. Sen oğlum koşma şöyle ya.
<laughs> Lan niye korkuyorsun hemen?
Lan yaratık geliyor sanıyorum. O da aynı koşuyor çünkü.
<laughs> Ölüyordu. Sana aldım.
Aa!
Kanka sen <laughs> niye onu kullandın?
<laughs>
<laughs> Gitti 30 paramız. <laughs>
Ana neyse çalışırım derim. <laughs> Ana. <laughs> Geliyorsun değil mi?
Ah geldim.
Kanka burası boş. Şu karşıda bir şey var.
Kanka.
Aa! Acil çıkışa. <laughs> Gel bir daha girelim.
Bak kanka. Girek mi içeri?
Gir gir. Korkma kanka. Hemen yukarı gel.
Ben çok korktum.
Hemen yukarı gel. Arkandayım.
Yukarı.
O örümceği atlattık. Gel kanka. Burada buldum kek kalıbını. Solda yol gidiyor. Aa. Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Aa! Emre! Emre görmüyorum.
Geliyor. Şimdi gemi memi gideceği tutar.
Bak şu yukarıdaki köprüden... O ne lan? Kanka.
Gördüm köprüyü. Karşıda bak.
Aa! İçeri!
İçeri koş.
Koş! Emre!
Gir içeri.
Girdim.
Bu gece buradayız.
Allah kahretmesin. <laughs>
Bu gece buradayız. Bu. Aa. <laughs> Ulan ya. Amına koduğumun dürüzüsü geldi bok var gibi. Kanka.
Ne yapacağız?
Gel beni takip et.
Kanka nasıl takip edeyim seni?
Ulan oyun istiyor galiba.
<laughs> Asansör boşluğuna düştüm.
Nasıl çıkacaksın?
Çıkamayacağım, öldüm ben.
<laughs> Asansör boşluğuna mı düştün?
Ha.
Nasıl? Buradan mı düştün?
Ha.
Lan!
<laughs>
Simit düştü. Simit düştü lan. <laughs>
Aha bir tane. Buldum, hemen kapıya götürüyorum. Gel beraber götürelim.
Gel bir geri kanka. Bekle. Şuraya da bakayım hemen. Zaten bura bir yerlere çıkmıyor.
Aa, içeride bir şey var. Kanka gelsene. Bu neymiş böyle?
Geliyorum.
Oha. Kanka bir şey aldım şu.
Bomba bomba. Bomba.
Bırak amına koyayım.
Öyle çok ağım şahım bir şey yok gibi kanka.
Evet.
Çeşitli.
Bak sen fenerin çok açık geziyorsun.
Yok ya daha %70'lerde.
Aa!
Mı? <laughs> Ha ben de öyle.
Ha. <laughs> Dedim farklı karşılara mı gittik acaba diye.
<laughs> Karşının karşısı. Ben diğer merdivenden çıkmışım, sen öbür merdivenden.
Ulan gitti şeyler de gitti.
Aa yüzüme kapı çarptı.
Dikkat et bebeğim. Aa Emre. Kanka ölme. Ha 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 ha. Kurtulursun. Ölürsen ananı sikeyim. Hiç bence ses yapma. Duymadı o seni.
Kanka şu an ters yöndeyim ben. Burası çıkışa gidiyor mu acaba?
Bilmiyorum ki. Oraya gider, oraya gider. Arkandan geliyor.
Geliyor kanka.
Geliyor. Kürek yok mu? <laughs> Oğlum bu ne? <laughs>
Yo. Kanka bak yalnız burada dikkat et.
Hayda.
Şıpıtık şıpıtık yürümeyeceğiz burada.
Aman ha. Hadi bu.
Kanka. Gel kanka.
Allah kahretmesin. Koş.
Ay tutulması var.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Gitti paracıklarımızda.
Gideriz herhalde ya.
Kanka sen ne yap? Aha. Aa.
Amına koymuştu. İnşallah iade etmişlerdir paramızı.
Sanmıyorum.
Yok. <laughs> Hem para gitti hem malzeme gitti. Sikem böyle işi.
Ulan bu nasıl bir larva gibi bir şey ama burada ateş eden şey var.
<laughs> O sana dikkat et.
Dur.
Aman ha.
Ah.
Ah. <laughs> Dur dur bir dakika bir dakika.
<laughs> Nereye düştün?
Yok yok. Dur dur gelme sakın. <laughs> Buraya çıkıyormuş. Bak bir dakika sonrasına geldim, gördün mü?
Evet. Oradan buraya geldin. <laughs>
<laughs> Allah Allah. <clears throat>
Küçülüyor, büyüyor, bilmiyorum ki. Ya.
Olmadı. Ahmet yaratıkmış. Aa! Kapıyı kapat Emre!
Kanka nasıl kapatayım?
<laughs> İçeri girdi. Aa, bir şey kalmamış.
Ha. Dikkat et kanka.
<clears throat> O amına koyayım, nasıl aldı öyle?
Evet.
<clears throat>
Bir şey yapacağım.
Kanka gel ölürsün. <laughs> Nasıl kaçıyor? <laughs>
Kanka geri dön. Bırak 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 bırak.
Ananı sikeyim, bırakamıyorum. Geliyor.
Kanka nasıl bırakmıyorum ben?
<laughs> Kanka G yerine sağ klik yapıyor hocam.
<laughs> Bırakamıyorum.
<laughs> Emre!
Kanka böcek yapıştı koltuğa. Gel gel.
Oğlum kürek.
<laughs>
Neredeyim şu an?
Kanka. <laughs>
<laughs>
Lımbır lımbır koştu, yakaladı. Ham yaptı. Ham ham yaptı kanka. Rap yaptı. Küme dil attı. <laughs> Garibim hala şişe mişe topluyor. Şampanya topluyor. Kanka boş ver, al onların hepsini iç. Son günün zaten.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Aha dedim bir. Aha dedim.
Bir gelsene yanıma.
O neymiş lan öyle?
Kanka.
Aha! Çık çık çık!
<laughs>
Neredesin?
Ya aşağıdayım.
Gelsene.
<laughs> Geliyor.
<laughs>
Kanka o da para ediyormuş bayağı.
Ne aldın mı?
Yo.
Nasıl alacağız? Benim canım gitti amına koyayım.
Ben üstüme al.
Üstünü al sen.
Kanka çal.
Götür iyice, götür götür götür.
Bıraktılar.
Ananı sikeyim! Aa! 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 <laughs> Alma. <laughs> Beni kaldıramıyor mu acaba?
<laughs> Ya, ya.
<laughs> Ulan merdivenden çıksam kurtulacaktım.
Ya.
Merdivenden de çıkamadım o elimdeyken. <laughs> Hemen nasıl döndüler ama ya?
Kanka şimdi şöyle belli bir mesafeye kadar geliyorlar galiba. Ben onları aldım ya, sen kovanı biraz götüreceğim, bırakacaksın sonra.
Böyle şey mi olur ya?
Kanka zaten bu oyun piç oldu yani, para bulamayacağız ya, bir şey deneyeyim mi? <laughs> İzliyor mu?
Dene.
Bak videoya çekebilirsin bunu.
İzliyorum. İzliyorum.